Almanca var mı?
Ben bugün eee, bilmeyi isterdim.
Öğrendim. Neden?
Hava havaalanında.
Neden?
<laughs>
Aa, okay.
Ya havaalanı onları çok gelmiş. Abi siz yine havaalanında sıkıntı olmuş sizde. Ben de <clears throat> Viyana'dan buraya dün geldim ben. Araba kullandım. iki üç arkadaş kullandık çünkü anca on yedi saatte geldik çünkü. Abi biz buraya yakın zannettik, ne bilelim. Bir çıktık yola. Viyana bitti, Almanya'ya girdik, o bitti, Liechtenstein'a girdik. Arkadaş o bitti, yeniden Avusturya'ya girdik, o bitti, Almanya. Ulan dedim bu ne? Yani alt üstü İsviçre'ye gideceksin işte yani. Bitmeyen ya, on üç, bak sabah yedide bindik, yemin ediyorum. Akşam sekizde buradaydık. Siz yine pasaportta yani hani gümrüklü bir yerde. Biz de Avusturya sınırında sınır serbestken ben geçemedim ya. <laughs> Ya sınır açıkken geçemedim, böyle bir şey var mı ya? Bir tane polis koymuşlar, o da beni buldu. Arabana işte otoban damgası yapıştıracaksın, hadi git otoban damgası al.
Eyvah.
Arabanın bilmem neyi çalışıyor mu, hadi gel ona bak. Pasaportları çıkart, o yetmedi bir... Abi ben hayatımda bu kadar kuralcı bir yer görmedim ya.
Evet.
Vallahi çok kuralcı.
Doğru.
Yani iyi, iyi de bir şey. İyi bir şey.
İyi bir şey de inisiyatif almak da herhalde bize özgü bir şey ya.
Ama doğru, inisiyatif almak bize özgü.
Evet.
Ama yani ama ben tabii şeyi seviyorum. Yani araba park edeceğim zaman burada yerler var yani, park edemiyorsun.
Evet, evet.
Bizde mesela ben arabamı çıkarttığım zaman duba koyabiliyorum yani.
<laughs> Evet, doğru.
Ya da zeytinyağı tenekesi koyarsın mesela.
Aynen.
<laughs> İçine beton döküp o benim meselemi halleder. Ya çok çok ben hayatımda altı saat araba kullandım. Bu kadar sinyal vermedim ya. Bak ben bu kadar sinyal vermedim ya. Artık şerit değişti. Her yerde sinyal. Takada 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 takada. Bittim ulan, sinyalden bittim yani. <laughs> Ciddi. Bak burada bir tane şey var. Kurallar var. Ben çıkarttım onları. İsviçre'de internette yazıyor bunlar yani de. Ee, özel hayvanları mesela tek alamıyormuşsun bazılarını. Çift almak zorundaymışsın.
Aa, çok güzelmiş. Bu harika.
O harika bence de tabii.
Çok güzel. Vallahi.
Yani herkesin hakkı var tabii. Ona da hakkı var tabii yani çift olmaya değil. El freni çekmezsen ceza veriliyormuş bazı kantonlarda. Dururken. Köpeğin varsa vergi ödüyormuşsun.
Aa.
Ya bizimkiler bedavadan yaşıyor yanımızda.
Aa.
Tabii.
Sıkıntısız ya. Çocuğuna garip bir isim veremiyormuşsun.
Aa. Nasıl yani? O zaman ben orada yaşayamam
Bu da güzel.
<laughs>
dersin.
Hayır vallahi öyle o akşam ondan sonra bazı kantonlarda çiş dışarı çiş yapmak yasakmış. Ha pardon, eve çiş yapmak yasakmış.
Aa.
Evet.
Bak, bak internette var, girin bakın. Ben İsviçre'yi sizden iyi bilen bir abiniz olarak <laughs> bunları bilin diye anlatıyorum.
Peki iyi mi kötü mü anlamadım ben yani.
Biz yapamayız. Bizde bu genişlik varken yapamayız.
Ama bir şey söyle.
Bak ben talk showcu olarak ayağımı altıma koyup oturuyorum.
Ama
Doğru mu?
tamam. E burada da
Yeri geliyor bunu yapıyorum. Rahat. Şimdi burada bir olabilir mi böyle bir şey yani? Burada falan. Yani burada tamam kural rahat da biz biz alışık değiliz e, öyle şeylere. Değil.
alışkın değiliz.
Buradan da mı bir şey çıkarttın vallahi? Bir şey söylemeye de gelmiyor.
Yok şarkım ya. E, çok sevmiştim ya.
Fahrettin getir lan yüzükleri. Ne olacaksa olsun artık ben. Tamam ben oldu artık hadi bitti bu da böyle. Bu da böyleymiş ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle hayatım.
Bütün ekibin onay veriyor. Bütün eşin, dostun, işte Ulu, Firuz abi falan. <laughs> Benim müzisyen arkadaşlarım geldi, katıldılar bize sağ.
Evet. Evet. Onları da aldın arkana. Hadi bakalım.
Tamam.
Efendim?
Ne?
Gökhan sen onay veriyorsun.
Bir şey de bu arada.
Bak biz karşıyız diyor hanımefendi.
Aha.
Ne?
Çünkü onlar benim evlenmemi istemiyorlar. Neden? Neden? Çünkü çok düşünceliler.
Neden?
Biz yandık, o yanmasın diyorlar. <laughs> Hep düşünceden yani bunlar.
Ne demek? Ben yakar mıyım? Ben bana gelen cenneti yaşar canım ya.
Aa.
Sen bugün neler yapacaksın bize? Bir, bir şey çalıştın, konu değişsin, bir şey var. Ha.
Evet bence de. Bence de. Arkadaşlar bunlar hep işin şakası tabii.
Evet evet, inşallah. Ya ben de şaka diye şey yapıyorum yani şakaya vuruyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.